Hepsi karnı doyurdu. Küçükler de doyurdu, büyükler de doyurdu. Büyükler oynuyor orada. Öyle zararlı yavrular yok içinde. Bunları sıkıştıracak, bunları ısıracak. Yemeğini yiyen. Heh, heh, hadi bakayım. Yattı. Bu bugünkü iki tane getirdiğim. İkisi ayrılmıyorlar. Ben ayrı ayrı yere koydum. Acıkmışlar ama. Bu da bir oraya giriyor, bir sopa yiyor çıkıyor. Bir buraya <laughs> giriyor, sopa yiyor çıkıyor. Bir buraya giriyor, sumsuklanıyor çıkıyor. Bak kızım, bir sürü yer var. Gel gel bak buraya gel buraya. Heh, buraya gel gel. Heh. Abi kızar orada, gel abi kızar. Heh. Arkadaşlar hepsini samanladım. Yorucu oldu biraz. Zaten yoruluyorum. Heh. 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 Bunlar daha samanı görmedi. Birazdan yatarlar. Yattınız. Bu dün atılanlar. Yani dün fark ettik. Tamam. Gelmeyeceğim. Bu benden biraz korkuyor. Yeni atılmış herhalde. Beni görür görmez şeyden çıkıyor. Oradan çıkıyor. Heh. Tamam. Hadi. Heh. <laughs> Heh. Sizler de yatın. Tamam. Tamam. Heh. Derdi sıkıntısı olan var mı? Ağrısı sızısı olan. Bana ihtiyacı olan var mı? Mamaları fazla fazla koyuyoruz ki aç kalmasınlar. Bakın hepsi duydu. Hala yaş mamaları var. Karışık yaptık. Zaten geldiğimizde de mamaları vardı. Buraya her gün 2 torba döküyoruz arkadaşlar. Bak. Gel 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 bakayım. Bir o bir o. Oralarda çok korkuyorlardı. Bak. Bak. Oraya girmiyor bak. Oraya da girmiyor. O oraya giriyordu. Şimdi kardeşinin yanına. Ama şey olabilir. Açmış arkadaşlar ya. Kulübenin içinde mama kalmış, onu yiyor. Çok üzerine düşemedim. Zaten korkuyor. Fazla fazla mama var. Siz ne yapıyorsunuz? He? He? Ya ablamızın aklını sevin. Yasin dedi saman koy dedi. Saman yiyisin demedi lan. Samanın üstüne yatsın dedi. Bak. Bak bak bu da var ya, bu var ya, bunların kulaklarını bak. Hah, ne yapıyorlar biliyor musun? Hepsi bir oluyor, bunu ısırıyor.
Sen kulakçı mısın? Kulakçı mısın? <laughs> Yapma kızım. Yapma, biliyorum oynuyor da onun da canı yanıyor. Yapma kızım. Bir sürü yuva var. O da onun yuvasına girmeye çalışıyor. Bak bak bak. O da onu sıkıştırıyor bak içeride, bak bak bak. <laughs> Kızım hadi sen. Bak. Bu aşağılık, bu da aşağılık diyor. Bu da onunla oynuyor bak. Hı, git onunla yaşadığından oynuyor. Hı, heh. Birbirinizi ısırın. Oyun çocuğu. Bu da çok akıllı. Dışarıdan geliyor da. Hadi bakalım ben gidiyorum. Bak geri birleştiler, gördünüz mü? Sanki ikisi kardeş, emin değilim. Ama çok boyları falan hepsi aynı. Gidiyorum ben. Bak mama çok fazla koydum, tamam mı? Hepsinde mama var. Hepsi yedi doydu, tamam. Ekmek de var. Su da var. Su da var deyince ben de susadım. Heh, hadi bir yemek yediğinizde bir görelim hadi. Vay kurban olurum seni yaradana. O korkan yavru. Heh. Yok, orada da su kapları var da küçükleri içinde buraya koyuyorum. Bura var, bir de orası var. Bak bu da geliyor. Ya. Allah buraları yaptırandan, emeği geçenden Rabbim binlerce razı olsun, milyonlarca razı olsun. Hı, ben gidiyorum lan. Ya, daha eve gidecek. Buradan ev bizim 85-90 kilometre yaklaşık arkadaşlar. Anladınız mı? Eve gideceğiz. Saat kaçtır bilmiyorum. Güneş batmaya varırız eve inşallah. Ondan sonra da akşam besleme daha devam. Daha çok gideceğimiz yerler var. Bak. O terrier de burada. Sibel Hanım gelmişti buraya. Terrier ananı. O terrier'e çok üzülüyordum ben.
Tamam. Gir içeriye de yat. Orada bir duvar dibine saklanıyordu. Şimdi evi var. Allah'ım binlerce milyonlarca razı olsun. Bir iki güne kendine güveni gelir. Anladınız mı? O karnı aç. O karnı doyuracak. Tamam. Şimdi bunlar ben buradayım da bu şey diyorlar. Şimdi hepsi dağılır. Bu şeylerine.